Evet.
Hacı bana bir tane çek ya.
Sohbet کرد.
از بجیم شورا مال تو کی.
Bütün ناسا به شولا مال یعنی ولا از که چی از نکرد. نه آوا نه جریان نه چه طوری طوری ستام همی چه کنه. کاشو او چه او من نویت مالا ما خراب بو. او یه ما همین صوت نه. نه او هیا نه چه هیا. موزستان دیگه به چه خورم سی خواه کرد. ها؟
مالا تا همه صوتیه.
همین صوت اوه صوت خونی تندین صوت اوه صوت. همین هزستان کی به چه بره. جل کاشو جنی ناساخه با مجبوره با. والله مرنج بعد ما خلامات خلکی ذات نهت که. مش شوناتیت که گوناتیت که خلاماتیت که اما اواد که برم. خودم چه شون نهت که. یا زیامه ها نه ترکیامه نه چه هیا. خدا چه کرد؟ خدا تاویله که حال مرد.
Hiçbir şey, hiçbir şey kalmamış bize. Sadece bunlar kalmış. İki tane tencere, birkaç bardak onu da toprağın içine bırak. Yıkamışız, kaldırmışız, yıkamışız. Hiçbir şey kalmamış bizde. Yıkmışlar, yıkmışlar, çıkmışlar. Zaten çıktı. Bir de şeker tansiyon var bende. Ameliyattan çıktım. Dört tane çocuğum var. Eşim çalışıyor evde. Ben çalışamam. Elbise yıkıyor. Bizim elbiselerini. Bir şey yapamıyorum. Sadece eşim yapıyor. Çamaşır yıkıyor, bulaşık yıkıyor. Yani ev işleri yapıyor. Yani biz burada oturuyoruz. Yaşamımızı burada devam edeceğiz. Evet. Burada yatıyoruz, kalkıyoruz, yemek yiyoruz. Su yok, elektrik yok. Elbise yok, çamaşır makine yok, bir şey yok, buzdolabı yok. Yani hiçbir şey yok.
Mana pazan kope خدا کرد mana حیوانه mana چیه برو زحمت.